Herkese merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle öz şefkatten bahsedeceğiz. Öz şefkat nedir, ne işe yarar ve nasıl geliştiririz? Bunlardan bahsedelim. Öz şefkat dediğimiz zaman aslında kişinin kendisine duyduğu şefkat halidir. Yeteneklerinin, pozitif yönlerinin farkındadır kişi. Negatif yönlerini ise, yani yetersiz kalan yönlerini ise nasıl geliştirebileceğine bakar. Önünüze koymuş olduğunuz bir hedefe ulaşamadığınızda ya da bir hata yaptığınızda kendinize nasıl davrandığınızı hiç düşündünüz mü? Öz şefkatli olmak aslında kendimize karşı naif olmak, farkında olmak ve kendimizle empati kurmaktır. Sağlıklı iletişimi nasıl diğer kişilerle başarabiliyorsak önce kendimizle sağlıklı iletişim kurmamız ve kendimizle şefkatli olmamız önemlidir. Kendi başarısızlıklarımız ve hatalarımız hakkında yargılayıcı olmamamız gerekiyor. Eğer biz kendimize karşı acımasız davranırsak, yargılayıcı olursak kendimize karşı, etrafımızdaki kişiler de bizim kendimize davranışımızı sezip o şekilde davranabilirler. Çünkü biz kendi değerimizi, kendi benliğimizi sağlıklı bir şekilde ne kadar farkında olup korursak, etrafımızdaki kişiler de bize o şekilde davranır. Kendi sınırlarımızı şefkatle çizmeyi unutmayalım. Yetersizlik ya da başarısızlık ortak bir insan deneyimidir. Tek bir kişiye mahsus değildir. Bu yüzden kendimize şefkatli davranıp yeterli yönlerimizi fark edip yetersiz yönlerimizi de sağlıklı bir şekilde geliştirmemiz önemlidir. Hayat hikayemizde karşımıza kolaylıklar, zorluklar, güzellikler, beklentiler, başarı ya da başarısızlıklar çıkabilir. Önemli olan kendi yazmış olduğumuz, kendi çizmiş olduğumuz sınırımızı belirlediğimizde bu sınırımızı kendimize her zaman hatırlatmamız. Sadece başkalarının değil, kendi sınırımızı kendimizin de ihlal etmesine izin vermememiz gerekiyor. Başkalarının yargılayıcı davranmasından önce kendimize yargılayıcı davranmamak gerekiyor. Az önce de söylediğim gibi. Kendi değerimizi ve kıymetimizi bilmek ve kendi güçlü yönlerimizin farkında olmamız gerekiyor. Peki bunun için neler yapıyoruz? Az önce söylediğim gibi beklentilerim neler, hedeflerim neler, iyi yönlerim neler, yeteneklerim neler, bunları iyi belirlemek gerekiyor. Duygularınızı ve hislerinizi not edin. Şu an nasıl hissediyorum, ne düşünüyorum, nasıl davranıyorum? Karşımdaki kişi ya da etrafımdaki olan olaylar bu duygumu, davranışımı, düşüncemi nasıl etkiledi, nasıl değiştirdi? Kısaca farkındalık. Farkındalık çok önemli. Hem kendimizle, hem çevremizle, hem de çevremizle olan etkileşimimizle. Evet, bugün sizlerle öz şefkatten bahsettik. Eğer sorularınız olursa sosyal medya üzerinden ya da YouTube yorumlar üzerinden sorabilirsiniz. Sosyal medya bazen çok yoğun olduğu için mesajlara bakamıyorum ya da mesaj özelliği bazen Kapatmak durumunda kalabiliyorum ama YouTube yorumlar kısmından yaparsanız daha rahat görebiliyorum soruları. Ya da diğer sosyal platformlar üzerinden de bana ulaşabilirsiniz. Şu anda biliyorsunuz söyleyemiyorum ama herkesin bilmiş olduğu sosyal platformları kullanıyorum. Oralardan ulaşabilirsiniz. Ulaşamadığınız takdirde YouTube yorumlar kısmına yorumunuzu bırakabilirsiniz. Oradan cevaplarım. Soru köşesi yapıyorum biliyorsunuz ki. Soru köşemizde de gelen sorular, genel sorular var. Onları cevaplayacağım. Evet, sağlıklı mutlu zaman dilimleri diliyorum. Randevu ve bilgi almak isterseniz de iletişim numaralarımız mevcut zaten. Hoşça kalın.